E, saat az önce altı Atina'dan Silve kampı Bugün böyle olunca da
Merhaba hanımlar, bugün sizlere bebek patiği yapacağız. Üç buçuk numara şişimiz var, şöyle bir ipimiz var.
karantina koşulları incelerek ve plajlara ayrılmışlar.
Herhangi bir ip de olabilir, yani istediğiniz iple yapabilirsiniz.
Bugün böyle olunca da Sağlık Bakanı zaten e, uyarı yayınlamak zorunda kaldı.
yirmi yedi çift ilmek alıyoruz.
Sağlık Bakanı dedi ki ya kurallara uyacaksınız ya da e, günde bir kez e, durumunu da yasaklayacağız dedi.
Şöyle. Şuradan.
Ve diğer taraftan güneşlenmek de kurallara aykırıdır dedi. Çünkü plajlara çok sayıda insanın gittiği gözlemlendi bugün ve e, bunun altını özellikle çizdi ve
Şimdi hanımlar yirmi yedi çift ilmek yaptık.
Atina muhabiri Derya Özcan'la konuşacağız.
Haroşa örüyoruz.
Atina'daki son
Şöyle iki parmak kalınlığında
mülteci kampları krizinin başından itibaren merak ediliyordu. Hayli zor insanlar orada yaşamına da devam etmeye çalışıyor.
haroşa örüyoruz. Şöyle.
İkinci bir mülteci kampı karantinaya alındı. Ne gibi önlemler alınıyor kamplarla ilgili ve son bu kampta kaç vaka var?
Altına yapıyoruz şurasını.
Şimdilik sadece bir vaka gözüküyor. elli üç yaşında Afganistanlı bir göçmen dün e, kamptaki sağlık ekiplerine başvurmuştu rahatsızlandığı için ve test yapıldı. Testin sonucunda da bu sabah itibariyle koronavirüs olduğu teşhis edildi. Ve böylece kampta e, karantina altına alındı.
Şöyle.
Nerede bu kamp? Atina'ya yaklaşık bir, bir buçuk saat uzaklıkta Malakasa bölgesinde bir kamp.
Sayalım bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane fazla yapmışız. dokuz da bu tarafta da ayıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Fazla oldu ortası. Birer tane daha alalım. Göz kararına göre ortaya koyacağız. on, on çift oldu. Şimdi iki tane buradan keserek alıyoruz. iki. iki. Evet, şuradan ayıralım on taneyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. İki tane buradan kesiyoruz. Şimdi başa geçmeden dönüyoruz. Bir tane örmeden alalım.
Şurada kestiğimiz ikiyi kaybetmeyelim orayı. Evet, buraymış. Şu yan taraftan iki tane olarak alıyoruz. Tekrar dönüyoruz böyle. Şimdi şuradan alttan ördüğümüzü üstte, üst taraftaki sökülecek. Bir düz, bir haroşa. Bir düz alttan alıyoruz. Bir haroşa, bir düz alttan alıyorum bakın. Bir haroşa. Bir düz Selanik yapıyoruz bu arada. Şuradan iki tane yan taraftan yine keserek alıyoruz. Bir tane örmeden alıyoruz. Bir tane düz, bir tane düz haroşa. Alttan alıyoruz. Buradan da alttan alıyoruz. Selanik oluyor modelimiz üst tarafı. Buraya da iki alıyoruz. Şu Selanik modeli çıkıyor. Görüldüğü gibi. Bir düz, bir haroşa alıyoruz. Düzleri hep alttan alıyoruz. İkisini yan alıyoruz. İkisini keserek alıyoruz. Bakın patiğimizin ön tarafı oluşmaya başladı. Örmeden alıyoruz. İkisini beraber alıyoruz bitiminde. Dönüyoruz. Örmeden alıyoruz. İkisini beraber alıyoruz. Bakın ön tarafı oluştu.
Şimdi arkadaşlar patiğimiz bitti. Bitmek üzere daha doğrusu. Haroşa yapacağız. dört sıra. Şimdi onu yapıyoruz. Evet. dört sıra yaptıktan sonra bitmiş olacak. Bir sırayı bitirdik. Şimdi ikinci sıraya dönüyoruz. Şöyle alıyoruz. Görüldüğü gibi. Selanik oldu. Üstü haroşa oldu.
Arkadaşlar bak patiğimiz böylelikle oluşmaya başladı. Şimdi yan taraflarını örüyoruz. Şu selanikleri yapacağız. Bir tek alalım. Bir haroşa alıyoruz. Şu düz olanı bir alttan alıyoruz. Bir alttan alıyoruz öbürünü. Bir düz, bir, bir düz, bir haroşa. Bir düz alttan alıyorum. Bir düz, bir haroşa. Böylelikle yan tarafında öreceğiz.